Süleyman Demirel Üniversitesi öğrencilerine trafik güvenliği konusundaki farkındalığı arttırmak amacıyla altı Mart iki bin yirmi beş tarihinde trafik güvenliği eğitimi verildi.
Süleyman Demirel Üniversitesi Şehit Astsubay Ekrem Çelik Konferans Salonu'ndayız.
Sadece şeritte kalayım, başka bir şeye dikkat edemiyorum. Sadece şeritte kalmaya özen göstermeye çalışıyorum.
Arkamda görmüş olduğunuz üzere Isparta İl Emniyet Müdürlüğü tarafından trafikte daha güvenli bir ortamın oluşmasını sağlamak amacıyla trafik güvenliği eğitimi veriliyor.
Bu bir saçmalık bana göre. Trafik polisisin sen, neden böyle diyorsun diyeceksiniz ama evet öyle. Bir
Eğitim Trafik Denetleme Şube Müdürlüğü'nden polis memuru Musa Ercan tarafından verildi. Eğitimin detaylarını Musa Ercan mikrofonlarımıza aktardı.
Asıl amacımız şu, ilimizde e, yoğunlaşan trafik kazaları nedeniyle üniversitelerde gündemimize alarak üniversite öğrencilerinin özellikle e, yoğun trafiğe çıktığında uyması gereken kurallar üzerinde duracağız. E, tehlikeli araç kullanma, levha okuma gibi e, şeylerin üzerinde duracağız. E, bir de motosiklet üzerinde, motosikletleri arkadaşlarımız e, nasıl söyleyeyim, ekonomik olduğu için çok kullanıyorlar motosiklet ve motosiklet türü araçları. Bunların da e, karıştığı kazalar maalesef yaralamalı kaza olarak netice vermekte. Bunları azaltabilmek için elimizin, elimizden geldiğince, dilimizin döndüğünce kurallardan bahsedeceğiz. Yapılması gereken, yapılmaması gereken şeylerden kısa ve öz şeklinde bahsetmeye çalışacağız.
Trafikte risk oluşturmak istemeyen ve bu konuda bilinç kazanmayı amaçlayan Süleyman Demirel Üniversitesi öğrencileri eğitime yoğun ilgi gösterdi.